Seyirciler söylüyor. Las
Biliyorum, göster bakalım nereye.
Fenerbahçe
Fenerbahçe, Fenerbahçe dedim işte. Dedim işte bak.
Ben Fransa'da bile.
Ben bir şey...
Allah beni oraya kaldırmış, beklemiyordum evim kaydı ya. Bak.
E hani Spike nerede?
E hani Spike nerede? E ben amında o alsan oradan bunu konuşacağını.
Almam ya.
Doktor.
Almazsan alma.
Doktor.
Kusura bakma. Ne yapıyorsun?
Önemli değil.
Doktor.
Ananı nereye gidiyorsun? Anasını Allah! Allah seni belanı vermesin! Ananı sikim adam. Ya ben de R'ye...
Adamı vurdu.
Adam bizden zannettim oğlum. <laughs> Senin belanı sikeyim. Sen Söyle.
Düşlerinde büyürüm kabusum.
Güldürmeyin çocuklar kendinizi, düşmanlarınızı. En son kim kesti üçü?
Dün girdik. Sus.
Bunlar kavga eder.
Dün girdik.
Evet korkam. Yarak yalayıcı bir korktu.
Nasıl ya? Ne alaka?
Bu ne ya amına koyayım şimdi? Ben bunu ne zaman söyledim? Siz shop'ta mı yapmaya başladınız sesi?
Oyuna gir, oyuna gir, oyun.
Bak böyle yapıyorum burada.
Az önceki ses kaydı nasıl bir ortamda, nasıl bir şekilde alındı lan?
Ben onu merak ettim. Neden yarrak yalayıcı
Ne oldu da böyle bir cümleyi kurdu tam olarak?
Emre'nin sarı büllüğüne hastayım. Ya bunu ne zaman dedim amına. Yazlık giyiniş yaptım ya, anladın mı? Hani kafa tatili, bu da evde. Bari dedim psikolojik ben de kendimi şey hissedeyim hani. Çorapları da çektim aynen. Bunu şey inşaat çorabı diye aldım bunu internetten. <laughs> Bu ne oğlum ya? <laughs> Döndük, sen bir benchmark'ı çalıştır bakalım. dört F P S, beş F P S ne ya? Allah senin yar ve yardımcın olsun kardeşim benim. Seni ben de kurtaramam bu saatten sonra, söyleyeyim bak. Bugün yenildik, okey. Dün yenildik. Ondan önceki gün yenildik mi?
Yenildik.
Yenildik. İki hafta önceki gün
Kazandık oğlum, buraya nasıl geleceğiz ya başka?
hep Bir tane kazandık.
Onu yendik, evet, onu yendik.
Bir tane kazandık.
Ama ondan önce yenildik.
Ondan onu da yenildik. Yenildik. Yenilmek de var, yenilmek de.
Bize kimse her kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı.
Yapam-
Bize çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapamadık.
Böyle.
Bir de sen yapacaksın.
Punka. Muhteşem Alman gırtla. Yok o sözü değilmiş lan, orada görünce okuyuverdim. O, o sözü değil mi?
Hayır oğlum.
Oradan okuyordum, kaptırdım kendimi geçtim amına.
Aa! Lan otur! Lan kar sandım lan onu! Vallahi billahi normal atsam böyle olmazdı ya.
Gel taş, kağıt, makas, bir daha yap, bir daha yapacağım bu Gel.
Gel amına kodumun taş kağıt makas gel al.
Taş mı?
Hadi taş kağıt makas al.
Ne yaptın?
Aldın mı makasını al.
Ha, ne yaptın?
Ha. Oğlum bu ne bu ne?
Kanka bu ne?
Bunun aynısı Manavgat'ta var. Manavgat Şelalesi.
Oğlum biz gelek vlog neyin çakak be abi be.
Bunun aynısı Manavgat'ta mı var?
Manavgat Şelalesi. He. Bu biraz daha uzun olup da o biraz daha kısa ama daha güzel ya.
Manavgat Şelalesi'nin bununla alakası yok.
Manavgat Şelalesi daha güzel. Etrafı ormanlık. İki bir tarafı ırmak. Bu nereye gidiyor? Göl suyu.
Bir şey diyeceğim.
Aç bak. Bak.
<laughs> Cennet cennet cennet.
Mangal. Ulan bu bu küçük şelale. Bunu geç. Büyük şelale.
Diyeceğim bir şey diyeceğim. Tamam emin misin buna?
Bu küçük şelale. Büyüğü aç. Büyük şelale.
Ben
Arkadaşlar turnuvaya katılım ücretli, iki yüz T L ile girebiliyorsunuz turnuvaya.
Benim
Siktir git amına koyayım ya.
Ben katıldım.
Ee, o zaman ben Bahar'ı alıyorum, çıkıyorum.
Elenen, Elenenler eleniyor. Dur bir dakika. Elenenler eleniyor şimdi.
Ben de
Lan Kufes'te Bahar da gelmiş. Daha yemin ediyorum ilk kez görüyorum aylardır ya.
Tamam kaç kaldık?
Ben alayım.
Kaç kaldık?
Jirok sen de ödeyeceksin.
Arkadaşlar turnuvada sadece adamlar kalabiliyor. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Baba bu oynanmaz o zaman bu maç bugün ya. Nasıl dönecek ki anladın mı? O da dağılır. <laughs> League of Legends mı? Bunu çöpe atabiliriz mi bunu bilgisayar? <laughs> Şaka lan şaka.
Yani şöyle bir şey olabilir mi? Batuhan bir şey söylüyor, amın diye biter mi bir cümlenin sonu? Ben soruyorum ya.
Bir tane görselimiz vardı.
Lan A'ya girdiler amın diyor, orada bitiriyor, anladın mı? Amın ne yani? Ya küfür et ya hiç etme. <laughs> Ağzımızın son cümlenin sonunda hep bir amın.
Hayır bari başını söyleme, anladın mı?
Zel şey yapsana. Storylerde yaptığın o ablak suratlara yapsana.
Bu benim. Bu. Sakın benimkini almayın ha.
Hangisini alacaksın sen Kemal?
Şey. Sadece onu biliyorum. Neydi? Karga. Yapma! Yapma yapma! Oğlum alma! Girmem! Çıktım. Başka bilmem, çıktım. Alma dedim, aldı. Çıktım. Kafi.
Bak. Ha.
Plastik white cable mı? Ben size ne dedim amına koyayım?
Ha. Bizim çalıntılar işe yarayacak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah senin belanı vermesin ya.
Korktum amına koyayım ya. Sinet demiş ki saat yirmi üç elli dört abi yalancıya bir şey yapmıyorlar.
Sen anne...
Doğru söylüyor. Ne oldu lan, kıskandın mı şu alınca biz?
<laughs> Ne oldu lan, gelemedi takıma, ne oldu? Hı? Gelemedin.
He, gördün mü nasıl adam çiçek böcek atıyor havaya?
He?
Ağlarsın ağlarsın hadi Cino.
<laughs>